Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u kimlerin elinden aldı? Kimlerin elinden aldı? Yani bize düşman olanların, bize düşman olanların herkesin elinden aldı. Vay canına. Ne diyor bu? Üf. Öyle diyelim kısaca Yunanistan, işte İtalya, Alm Almanya hepsinden aldı diyelim yani. Açıkçası Yani <laughs>

Bizant Efendim? Bizant mı? Yani benim bir fikrim yok ben sadece Doğu Rum İmparatorluğu Gayrimüslimler Ya bir şeyin imparatorluğu da ne, neyin imparatorluğu da çıkartamadım şu an Kes lan! Amına kodumun oğlu Tarihle aranız nasıl? İyi Çok, Çok iyi. iyi evet Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? Eee Adolf Hitler sı ve şökey. ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığı bilgisi var bende. 1453 yılında İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet kimin elinden almıştır? İngilizlerin mi? Fransızların mı? Yok. <laughs> B ile başlıyor. Baş harfi Bursa'nın B'si. Biraz boy. Iı... <laughs> <laughs> Bizanslılar'dan mı? İstanbul'u kimin elinden almıştır? Benim elimden mi? <gülüyor> Osmanlı. <gülüyor> Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabi sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik. <laughs> <laughs> Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? işte yapmadık ya. Yavruları Kim mesela ben sana sayayım Bizi çekemeyenler olur Sonra kıskananlar olur Olur da olur Allah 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 ee, Şık Işık var mı abi? İstanbul'u kimin elinden almıştı? İstanbul şeydeydi ee, Fransızlarda değil miydi? Almanlardaydı İngilizlerdeydi Amerikan Osmanlı elinden almış Osmanlı Devleti İstanbul'u kimlerin elinden aldı? Bilmiyorum. Bizans değil mi? Emin misin? Yani emin değilim ama. Eee fikrim yok.